1,5 kiloluk ekmeği ne yapacaksın? Kaç gün yiyeceksin onu?
Bir hafta.
<laughs> Hayatta mı biliyor musun? Trabzon'dan alıyorum.
Tarihi. Evet, burası da tarihi bir olmuş. O yüzden isim tutmuyor.
Teşekkür ederim abi. Abi ya ben de turları geziyorum. Adamları ne yapayım? Bu da müşteri bırakmam onu. Orada bırakmam onu ben. He.
Ya zaten çok mütevazi yaşamışlar. Yani öyle eski demek.
Evet. Duanızı eksik yaptınız
İçinde şeyler içinde değil yani. Normal vatandaş mütevazi. Ama bilgilerini
İnanç zaten bir
bilgilerini de paylaşmışlar yani.
Dünya malı aşırı şey yapmak.
Bir bilgiler çarpık Evet. Yani ne oran dersiniz biliyorlar onlara. İbadet kulak veya şey değil, kulak çok farklı yani. Bir şey değil yani. Ağzımızda sadece kulak diyoruz ama.
O çeşme içiliyor mu?
Evet içiliyor.
İçiliyor, tatlı.
Devletin malını almak, devletle helalleşmek. Doktor değilim. Belki iyi geliyordu. Belki gelmiyor.
Tadı peki güzel mi?
Tadı nasıl? Tahinimsi. Evet, tahinimsi.